Offense iyidir. Ama orada patlayacağız bence. Bu ne lan? İyi.
Taret var, taret var, taret var sağda. Sağda taret var, dikkat.
Taret mi?
Evet.
Taret hangi? Hani? Ne, hani?
Sol sol sol.
Nerede?
Bak bak.
Bura mı?
Soldakinden gir.
Şuradan mı?
Sol sol sol.
Bu sol değil mi?
Değil, düz de o. Neyse orada iki tane item varmış ileride.
Aynen, kettle var.
Tuvalet kağıdını koyuyorum şeye.
Ütü var bir de şey var. Çaydanlık var.
Kettle oğlum o.
Kettle değil lan, çaydanlık.
Yok, tencere.
Sağa dön. Oraya, oraya gidin.
Çaydanlık lan. Bak al lan. Al.
Bak. Ulan yerde bir şey varsa.
Bir şey yok, görmüyorum orada. İki tane taret var.
Oyun da kettle'ı. Koş.
Allah rahmet eylesin.
Aa!
Allah!
Lan!
Allah! Allah!
Geldi geldi geldi, kaç.
Oğlum çok korktum lan.
Gidiyoruz o zaman.
<laughs> Lan çıktı.
Ölüsünü alabilir miyim bir dakika? İçeride gör.
Lan dur lan, ne ölüsü?
İçeriği göremiyorum.
Ahmet'in ölüsü. Hemen burada öldü de.
Oğlum girdiğim an ölürüm lan. Deniyorum ya.
on saniye o ben gireyim.
Çık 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 çık. Öldü.
Vurdu ya. Yok yok, girme
Yaşıyorsunuz mu?
O zaman.
girme. Lan duşa basmış bir de dümbük. Yürü yürü. Nereden gidiyoruz?
Sağdan.
Canım.
altı yüz dört. Bir de şura var. Var ya sekiz yüz dokuz yüz bir şeyler.
E sikerler böyle iş ya.
Gitti taret öldürdü ya.
Dur dur dur. Amına kodumu da bana diye sıktı. Sikerim böyle iş ya.
Oğlum.
Hızlı koşacaksın kardeş.
Hızlı koşanı.
Koştum, ben de koştum. O koştuysa biz de koştuk kardeş biz. Ben hızım ya ben. Allah Allah.
Satış var. İlk sen sat.
Aşağı düşüyordum ha.
Şey onu yere koy. beş altı kez şeye basacaksın. Düdüğe basacaksın.
Ne?
beş altı kez
Ne? Ne düdüğü? Hangi düdük?
Zile basacaksın ya.
zile basacaksın ya.
Basayım.
Gel. Bir şu sağda var ya, sekiz dokuz kez bas gelecek. Devam et.
Siz gidin, ben burada iyiyim.
Gel lan buraya. Gel gel. Ahmet neredesin? Aa o ne lan?
Kapı kokuyor.
Ha, güzel.
Evet güzelmiş.
Şunu alalım.
Araya dikkat. En son ama. <laughs> Okuyor. Her defasında bok yedik.
Lan geliyor mu? Geliyor.
Kim geliyor lan?
Ha gelmiyor, tamam. Arı.
Oo.
Ses kontrol. Aa!
Orada, orada taret var, taret var, taret var.
Taret var lan. Taret var. Aşağıda bir şey var mı? Varmış.
Devam et oradan.
Oğlum.
Kim öldü lan gene?
Ahmet öldü.
Ben çıkıyorum.
Yine Tarat öldü ya.
<laughs> Gene mi öldü lan?
İyi,
Yine Tarat öldü ya.
iyi oyunlar.
İşaret düşün.
Lan <laughs> nasıl becerdin oğlum? Nasıl becerdin lan?
İyi eğlenceler arkadaşlar.
Mert ileride sen aynen.
İyi, görüşmek
Buradan düz devam et. Bir şey gözükmüyor şu an ama.
Kaçırdı Tarat'ı.
Ben sola.
Giray.
Neredesin?
Sen neredesin lan? Aşağıda mısın?
Yok, aşağı aşağıda.
Bu tarafa gidecekmişiz.
Sesimi duyuyor musunuz?
Ha geliyor geliyor.
Oradan karşıya atlayabilirsin de. Bir şey gözükmüyor. Devam et. Aynen düz devam et, sola dön. Karşıda kapı var. Sağa dön. Mü? Sağa dönme. Sola dön. Devam.
Bu ne zaman iniyor lan?
Devam. Orada bir şey yok, geri dön.
Şey geliyor, şey geliyor.
Sola dön. Sola artık gözükmüyor burada bir şey.
Ne geliyor lan?
Orada bir şey var.
Sağa dön. Sağ. İleride item var yerde. Tam orada item var. Oradan sola dönüp sonra sol tarafa gidebiliyor musunuz mu?
Oldu.
Bir şey var lan. Oğlum.
Canavar geliyor arkanızdan. Ha, devam et, devam et, devam et, devam et oradan. Solda item var.
Abi.
Geldi geldi, çıkın oradan.
Üstünden atladım. Aa! <laughs> Korkudan altıma ettim.